Genç Erkekler ve Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası Muğla'da tamamlandı. Ortaca Ahmet Ateş Spor Salonu'nda düzenlenen şampiyonaya altmış bir ilden altı yüz seksen sporcu katıldı. Şampiyonada erkekler kırk altı kırk dokuz kiloda Emirhan Aktürk, elli bir kiloda Mehmet Ali Demirezen, elli dört kiloda Selahattin Cinibulak, elli yedi kiloda Çağrı Fidan, altmış kiloda Ahmet Pekel, altmış üç buçuk kiloda Sadegh Haghehpaur, altmış yedi kiloda Tarık Ahmet Çelebi, yetmiş bir kiloda Selim Kop, yetmiş beş kiloda Nazmi Efe Polat, seksen kiloda Furkan Karadağ, seksen altı kiloda Burak Canpolat, doksan iki kiloda Taha Turgut Tarhan ve artı doksan iki kiloda Ekrem Çalışkan birinci sırayı aldı. Kadınlarda ise kırk altı kırk dokuz kiloda Filiz Işık, elli kiloda Sinem Çelik, elli iki kiloda Hatice Kübra Gökçe, elli dört kiloda Hamiyet Demirel, elli yedi kiloda Sudenaz Ballıoğlu, altmış kiloda Zeynep Sena Cömert, altmış üç kiloda Esmaul Hüsna Babat, altmış altı kiloda Elif Pınar Bozkurt, yetmiş kiloda Dilara Sak, yetmiş beş kiloda Asya Us, seksen bir kiloda Zeliha Özdemir ve artı seksen bir kiloda Sevval Aydın rakiplerini yenerek Türkiye şampiyonu oldu. Türkiye Boks Federasyonu As Başkanı Vahdettin Gökçe, şampiyonaya katılan sporculara ve emeği geçenlere teşekkür etti. Gökçe, bir hafta süren şampiyonayı başarılı bir organizasyonla tamamladıklarını söyledi. Şampiyonada özellikle İstanbul, Ankara, Samsun, Trabzon ve Bursa gibi illerin ön plana çıktığına işaret eden Gökçe şunları dile getirdi.
Şunu da e, söylemeden geç, geçmemek lazım. E, bugün e, özellikle İstanbul, Ankara, Samsun, e, Trabzon, Bursa gibi iller ön plana çıktı. Çok güzel hazırlanmışlar. Çok başarılı maçlar çıkardılar. Çok e, iyi çocuklarla gelmişler. İnşallah diğer e, illerimizin de noksanlarına biz burada bakıp e, onlarla ilgili federasyon olarak neler yapabileceğimizi de e, göreceğiz. Onlara da yardımcı olmak istiyoruz tabii ki.